Ay eve de geldim. Nerede bu veletler? Yakışıklı vardı herhalde, beni üstte bekliyor. E, keldir zaten işte, saçında bir tane tel yok orospunun. Neyse gene de yakışıklı.
Oo, nerede bu Granny, çok güzel.
Oo, ne haber Baldi?
Merhaba aşkım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam şişko.
Ya niye şişko diyorsun?
Aleykümselam babu.
Eee, size anneme söyleyeceğim.
Anneanne ne olmuş?
Ay ay götüm gitti. Ay.
Oğlum götüm sıkıştı.
Anne imdat.
Neyse.
Oğlum.
Kafam acıyor.
Aa.
Oğlum zaten inceydim, beni daha çok ince yaptınız.
Şişko sen gelene kadar dünya koptu.
Ya bir sus ya.
<laughs>
Götüm. Götüm acıyor. Anne. Anne çok kötü götüm acıyor.
Aa, ha ha ha.
Senin anan nerede?
Ne dalga geçiyorsun lan, ananı laciverte boyarım seni. Oh, ne güzel bir havuzmuş.
Ne oluyor lan? Ölüyorum kanka, yardım edin.
Biri beni çekiyor. Yardım edin.
Koca eli var karnım kadar.
Lan şişko çeksene sen zaten yüz elli kilo.
Ya bir git ya, benden ağırsın sen ya.
O ne lan?
Aa,
Şimdi ananızı laciverte boyadım.
anne yardım edin, götüm acıyor. Aa,
Aa!
Şimdi ananızı üç kere laciverte boyadım.
aa, götüm. Aa, götüm.
Abi geliyorlar abi. Gel lan buraya. Adam ol lan, adam ol.
Yardım edin.
Adam ol.
Götüm acıyor. Yardım.
Bırak lan kardeşimi, bırak. Ha siktir.
Uçuyorum.
Gel lan buraya yoksa bana takıl oğlum. Aa! Sana bir tane vururum buradan bir de.
Şimdi ananızı laciverte boyadım.
Yardım et aşkım.
Geldim aşkım.
Geliyorum. Benim aşkım lan. Adam ol. Go.
Ölüyorum. Aa! Düştüm anasını satayım.
Adam ol.
Eee götüne girdi mi? Orospu bir de benim götümden tutarsan var ya.
Oo.
Oo, yakışıklı balcı buradaymış.
Oyun çocuk çocuklarımı buraya koymak istiyorum. Buyurun paranız.
Teşekkürler, girebilirsiniz.
Hadi çocuklar. Ben gidiyorum, çocuğuma sahip çık. Kel.
Tamam.
Kel seni.
Güzeldi ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abim.
Böyle yüz doların.
Geçebilirsin.
Geç lan şerefsiz. Hadi ben gidiyorum.
Selam. Çocuğumu içeri sokmak istiyorum. Oğlum paramız kalmamış, şimdi seni gizlice sokacağım içeriye.
Hanımefendi içeriye mi gireceksiniz?
Buyurun elmanız.
Hayır, buna izin veremem.
Ee, çocuğumu sadece içeri sokacaktım. Çocuğa geç lan eşeğin eşek.
Lan! Gel buraya.
Gel lan buraya, yiyorsa götün sıkışmış.
Şöyle şuraya da arayayım. Aa dondurma. Götümüze girdi mi şimdi?
O, o dondurmayı bana verir misin?
Hadi yalasın hadi.
O.
Oy, tadı çok güzel.
Sen de yala. Sen de yalasana şerefsiz.
Şimdi ananızı laciverte boyadım.
Anne çocuk geliyor. Annemi. Aa, imdat.
İmdat!
Ver lan o dondurmayı.
Sana dondurmamı vermeyeceğim.
Aa!
Aa, korkuyorum.
Kulaklarım patladı.
Git lan buraya.
Kaçmamız lazım.
Kaç kaç.
Dondurmamı ver lan.
Turbo sakın.
Şimdi ananızı laciverte boyadım.
Bunu deme sürekli. Gelin lan.
He lan niye vuruyorsun çocuğu?
Hadi vurun.
Aa, hayırdır?
He.
Bak şimdi bir tane daha koyarım.
Al sana.
He çok komik. Aa, götüm patladı.
Ne oluyor lan?
Anne, anne imdat dondurmamı çalıyorlar.
Adam ol lan. Adam ol lan. Delirtme.
Adamlığını bozmayayım senin.
Götürmemiz lazım.
Fırlat.
Tut. Çak.
Çak bir beşlik.
Hadi gidelim.
Tamam. Bizim videolarmış gibi.
Sona erdi arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sağdaki soldaki videoları izlemeyi unutmayın.